Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft kuzenlerle Survival üçüncü bölüm oynuyoruz. Yanımda yeniden Kadir var.
Hadi. Merhaba çocuklar.
Arkadaşlar.
Neyse ne.
Ee, şimdi üçüncü bölüm. Şimdi siz neden buradasınız diyeceksiniz. Biz geziye çıktık.
Gezi çıktı çünkü koyun arıyoruz yatak yapmak için ya da ev yapmak için ağaç arıyoruz.
Sen neredesin? Oğlum niye uzaklaşıyorsun? Dursana.
Senden mi?
Evet. Nereye gittin sen?
Geliyorum.
Oy oy. Ma bu
Sen bensiz bir hiçsin.
sen de bensiz mi istiyorsun lan?
Tamam lan, ayrılalım.
Ayrılmayalım salak.
Neredesin göt?
Düzgün konuş bak. Ederim ağzın.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Kötü ya.
Sinirlenince
Gerizekalı ya. Allah. Ha, düşmedim iyi. O maden madenin orada. Aha geldim. Çok korktum. Ana. Nereye gidiyorsun?
hadi şey ev yapalım.
Bu, şimdi değil dur.
Sabah.
Sabah ev yaparız da. Gel. Çıksana oğlum oradan. Çık. Bu arada benim yeni skinimi gör
Ama sadece buradan çıkalım, yeni açalım.
yeni skinimi görüyorsunuz.
Bu toprağı sevmedim ben. Buradan çıkalım.
Salak ileri gidince şey başka oluyor.
Hadi gel beni takip et.
Ne diyor? Yavaş yürü. Her yerde zindan taşı var.
Gel. Bak beni takip et.
Yürü. Zindan mindan var diye korkuyoruz. Zindan olması da aslında iyi. İçinden chest çıkıyor.
Arkadaşlar Allah'tan zombi kapalı. Zombi olsaydı çoktan çarpımızı etmişlerdi.
Yani çoktan ölmüştük yani. Bekle ha. Ben yanlışlıkla geri geri gittim ha. Geliyorum.
Gel. Denize.
Hmm, nereye götürüyorsun bizi? İyi bir yer biliyorum diyorsun da. Biz buraları hiç gezmedik.
Bak sen beni takip et yeter.
Gidiyorum. Oğlum bu topraklar mı?
Şimdi gel.
Niye böyle ya?
Takip et. Ediyor musun?
Ediyorum ediyorum.
Video birazcık böyle gidebilir.
Bence de sahil kenarı ya da başka bir boş yer bulmak çok uzun sürüyor. Sen beni takip et. Koray kuzenim
Karşıya mı geçsek orası daha
uygun.
Hı.
Şimdi kaçtan hani?
Koyun var. Koyun var. Bak sana git onu kes, ben ben kendi yatak malzemem var zaten.
Aha. Sen birini kes, birini ben.
Öldür sen onu.
Ol.
Bir şey olmaz, ben sana yaparım yatağı, gel.
Bir tane daha koyun lazım yatak yapmak için bize.
Aynen, bir tane daha lazım. Bu arada
Şimdi geziye giderken aha.
ha, no, ay.
Şimdi karşıdan karşıya geçiyoruz. Nehir, denizden denize.
Bu arada çektiğim program Mobizen'di ve şöyle bir şey olmuş. Samsung e, Mobizen'i satın almış. E, ve adı artık Mobizen for Samsung olmuş. Şimdi derseniz burada Mobizen yok nasıl oluyor la deseniz, böyle yani Mobizen for Samsung olduğu için aklınız karışmasın, videolarınızı çekmek için yeniden Mobizen for Samsung'u yükleyin, zaten çeke, çekmesi kolay oluyor. O yüzden şey demeyin, biz Mobizen'i aradık da yanlış yanlış çıktı, adı işte for Samsung falan, for Samsung Mobizen değil falan filan demeyin diye şimdiden söyleyeyim.
Arkadaşlar bize yemek lazım. O yüzden hayvan.
Yemek lazım değil. Yemek lazım değil.
Yemek.
Canımız hemen yükseliyor zaten, yürü.
Tamam. Devam ediyoruz.
Hah, normal bir yer bulduk sonunda Kadir ya.
Gel. Beni takip et.
Gel buraya, sen beni takip et salak.
Hayır sen beni bak.
La gelsene.
Deniz kıyısına geldik.
Oğlum sen gelsene, nereye gittin ya? Of.
Kaybettim. Boş ver, ben istediğim yere gideyim.
Ha ben buldum buldum. Buldum seni, buldum.
Gel lan beni takip et.
Yok şu karşıya gidelim. Şuradan doğru gidelim.
Hazır bak. Deniz kıyısı mı ne buldum?
Yani nah deniz kıyısı.
Orada. Sen beni takip et. Gel denizden şu. Şuraya gel.
Oh, normal toprağı severim. Gel yukarıya. Ha.
Aha bak az gel gel. Ha bak bak. Bu sefer deniz kıyısı gerçekten buldum.
Oğlum sen salak mısın? Biz normal şey arıyoruz ya. Normal toprak arıyorum ben.
Ben deniz kıyısı arıyorum.
Of.
Bari normal toprak olsun.
Neredesin?
Çok garip gözüküyor. Bak. Her yer kurt dolu ya.
Dur öldürek.
Kemiğimiz. Kem ya öldür öldür. Peşine takılsın sonra.
Bak. Beni öldüremezler.
Görürüz.
Nereye gideyim?
Seni bekleyeyim hadi.
Kurtlara vurmayın. Kurtlara vurarsak ebemize ederler.
Söverler. Zaten bilirsiniz, Minecraft oynayan bilir. Kurtlara sabah yani evcil evcilleştirmeden önce vurursanız gözü kızarıyor, size saldırmaya başlıyor. Ve bu oyun çok öyle kasmaya başlıyor. F P S aslında yirmi beş. Bilmiyorum artık niye öyle oldu. Daha mı şey?
Yukarı çık.
Yükseltsem mi acaba F P, F P S'yi? Ha?
Bilmem.
Yükseltiriz, sıkıntı değil. Kadir'e bu dedim ki sana da kanal açalım dedim. Hayır dedi. Dedim ki oğlum kanal aç dedim. Video çekersin dedim.
Gel hadi.
Yok diyor. İstemiyor.
Şuralarda bir yerde açık alan.
Bakayım kaç dakika olmuş. Dur Hasan bekle. Oy. Oğlum.
Her çocuk arkadaşlar her zaman açık alan iyidir.
Heh. Bekle az beni bekle. Oyun dondu. Geliyorum bekleyin lan. Tamam beklesene.
Neredesin? Gel lan.
Geliyorum bekle. Oyun kastı oyun.
Ha.
Ha bunları durmadan koyun zannedeceğim. Vuracağım bir kere peşime takılacaklar ya.
Aha.
Buldun mu?
Aha, boş yer.
Ben de koyun buldum zannettim. Heyecanlandım ha. Gel.
Aha. Burası diyeceğim. Ha, o ağaç olmasa var ya ağaçlar.
Ya kanki bir sürü yer vardır.
Oo, deniz kıyısına yakın bir ev yapalım şuraya.
Bu arada devam ederken burada
Şuraya yapalım mı bak? Şu ağaçları keselim full.
yirmi altı gold, e, gold diyorum. Iron bulduk. Buldum. K- kırdım. Tamam. Ne? Ağaçları hiç kırmaya şey yapmayalım ya. Gel başka yere gidelim gel. Bir sürü yer var bak. Gel.
Oğlum sen bana bakma tamam mı?
Niye?
Ben yapıyorum evimi. Sen gelmiyorsan gelme.
Salak mısın? Buraya ne yapıyorsun?
Sen karışma.
Gel başka yere yapalım. Hırsızlık.
Lan ağaçların hepsini sen mi aldın lan? Vurayım mı sana, vurayım mı? Vurmak istemem.
Hadi ya.
Sen gidersen git.
Başka. Burası küçük ya. Görmüyor muyum? Burası düşüyorsun. Kurt. Çırap çırap çırap.
Ne çabuk dokuz dakika oldu ya.
Hı.
Evet, bu videonun adını herkes biliyor. Yolculuk yani. Kısa adıyla yolculuk olacak.
Bizim videomuz her zaman güzel olmuştu ve izleyin arkadaşlar.
Artık Kadir de benim survival'larıma gelecek. Oynadığım oyunlarda konuşacak falan filan. Değil mi Kadir?
Evet.
Öyle bir karar aldık. Yani tek başıma oynamayacağım hep. Yani bazı videolarım yani yüzde yetmiş beşinde Kadir olacak. Ee, Kadir ve ablası olacak. Ama çok sıklıkla tek başıma Kadir'le birlikte yapacağım. O yüzden oğlum mal mısın? Sana niye sana saldırıyor?
Hı. Öldürmeliyim onu.
Dur ben öldürürüm. Hah, öldürürüm. Onu oraya koydum ha. Gel kır onu. Kanki baltayla niye kırıyorsun ha?
Çıksana üstünden.
Hah, aldım. Yürü.
Şimdi bak iki tane ev yapalım.
Bak.
Birini ben yapayım, birini sen istediğin gibi.
Ama bak diyorum ki sana. Buraya ev yaparsak küçük olur diyorum bak. Yeri görmüyor musun?
Bana ne?
Dedim iyi hadi ben de sana yardım edeyim bakayım. Ne yapıyorsun oğlum?
İki katlı ev yapalım.
Tamam. O zaman ben deniyorum. Yapıyorum sana.
Üst katı kimin? Alt katı.
Üst kat.
Hayır, üst kata iki tane yatak yapalım.
Ben çünkü üst katta hani aşağıda canavar mı şey olur.
Arkadaşlar bazı yerlere konulmuyor diyeceğim. Aslında ben yanlış şeyi kullanmıştım da.
Kanki aşağıda belki yatılmaz, o yüzden üstte yatacağız, tamam mı? Üstte yapacağız hatta. Bu arada camları sen bana bırak. Ee,
Tamam. Biz her zaman birlikte yaparız. İşbirliğini.
kanki ne yapıyorsun?
O tatta yok.
Bende şey var ha. Sen al sen al. Bende şey var. E, ne diyeyim sana? Neydi onun adı? O, Allah Allah unuttum. Kapı kapı bende kapı var. Boşu boşuna kapı yapma. Oğlum niye or- Ha, tamam koy koy. Yalnız bizim oduna ihtiyacımız var. O, iyi ki de çok odunlu bir yer seçmişiz. Birazdan videoyu bitireceğiz.
Hayır ya.
Kanki on beş dakikadan fazla yapamam. Sonra YouTube'da böyle işler işler çıkıyor. Hiç uğraşamıyorum. Anlatabiliyor muyum? on dört dakika videomuzu çekelim. Kuzenlerin Survival üçüncü bölümde geçelim.
Sizinle çok eğlendim arkadaşlar.
Uy. O şey bitti. Ha varmış da.
Şşş. Kanki kapılık yer bıraksaydın keşke. Az sen çıksana ben yapayım. Sen çık az. Kadir sen az çık ben yapayım. Sen odunları şey yap. Çubuk mubuk yaparız. Sen odun harcama.
Aa, kurt var lan için, evin içinde.
Da sen çık çık. Senin çubuk mubuk tat, kılıç mılıç yaparız. Sen çık çık.
Tamam çıkayım. Çıktım. Evin içine mi girseydim?
Evin içinde o salağı öldür.
Tamam. Sen iste de ben yaparım.
E çıktı tamam.
Öldüreyim öldür. O yine bir yerden girecek. Neredesin lan?
Evin içindeyim mal ben.
Ben sana mı sordum? Öldüreyim mi?
Öldür.
Tamam.
Ne kadar şey istem arkadaşlar. Küçük kurt köpeğini öldürdüler. Allah belalarını vermesin.
Aa, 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 aa. Öldürürüm ben bu kurt köpeği. Çünkü bizim evimize izin, izinsiz girdi.
Öldürdün mü?
Öldürürüm.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugün bizden neredeyse bu kadar. Ee,
Sizi sevdiğimizi söylüyoruz.
evet, sizi çok seviyoruz. Video bu kadar, evin içine gel. Orada bitirelim videoyu.
Tamam.
Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videoyu sevdiyseniz like atın zaten. Ee, evet. Kadir bana bak. Bana bak. Bana bak. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.